Babası diyelim, çocuğa psikolojikmen, tıbben, fiziken, pedagojik olarak, sosyolojik olarak bir zarar veriyorlarsa, hani onun ruh sağlığına
Hı. Vermişler zaten, çocuk delirmiş ki kitlemiş hocam.
zarar veriyorlarsa sosyal hizmetler alabilir. Aslında siz verin kızı, biz anne babayı sosyal hizmetlere verelim. Bir güzel rehabilite <laughs> olsunlar.
Doğru, kız toplum.
Ondan sonra bir kendilerine gelsinler.
Ya.
Anne babalık ehliyetlerini alsınlar. Bundan sonra iyi birer anne baba olsunlar ve bugün burada aralarındaki atışma, çatışma iki. İkincisini de söyleyeyim. Haklı haksız davalarını bıraksınlar. Toplum onları tekrar kucaklar, alınlarından öper. Ne olur? Aşiretlerin <laughs> barışması gibi biz karı koca barışması yapamayız bu saatten sonra. Çünkü ip kopmuş, sevgi bitmiş.
Evet.
Ama anne baba <clears throat> görevleri biricik, o yavrunuzun hiçbir suçu yok dünyaya getirilmesinde. Burada da suçun çoğu sizlere ait. Çünkü çocuk bunu yaptı diye.
Zaten sanırım Deniz Akkaya'nın bu hayat hikayesini çok bilmiyorum ama ahkamda kesmeyeyim, bir magazinden duymuştum bir arkadaşımdan. Hani evlilik olmadan çok kısa sürede bitti ve hamile kaldı. Ama o sırada işte bence herhalde bir annelik şeyi mi geliyor? Ya kardeşim adam yok. Yani artık Türkiye şartlarında şunu da anlamamız gerekiyor. Yanlış konuşuyorsam beni uyarın kıymetli konuklarım. Yani bir şey olmadıktan sonra da ben bunu yaparım, tek başıma doğururum da annesi de olurum, babası da olurum. Yok, bir de bu kadın ünlü. Hani çıktığı zaman bir defileye ya da programa para kazanıyor. Ya geliriniz de yoksa, bazı kesimler var.
Tabii.
Doğuracağım, bakacağım. Kolay şeyler değil. Onu mu görmüş oluyoruz Ayşin Hocam?
Tabii ki. Tabii.
Evet.
Yani hani yürekliydim, yapardım, sörf okulları o. Parayla olmuyor ki bu işler.
Ay yapacaksan madem arkasında dur, o adamla bağını kes.
Hı. Ha yani tamamen uzaklaştır çocuğu.
Uzaklaş o zaman, tamam.
Sen yoktun, istemedin, ben büyüttüm, ben doğurdum.
Ha, ben büyüttüm. Tamam, bitti.
Şimdi orada yalnız çocuğun babayı görmeye, babanın da çocuğu görmeye hakkı
Ha, baba figürü hakkı.
Tamam ama tamam hakkı var da baba
var. Ama bu ayda bir
Ay.
eğer.
olur, iki olur. Daha en önemlisi, eğer hukuk dememişse bu baba çocuğu göremez. Heyet raporu yoksa. Üçüncüsü ki böyle durumlarda bile inanın psikolog pedagog gözetiminde bir gün boyunca pedagog veriliyor. Onlarla beraber geziyor. Baba, çocuk yani ve pedagog beraber geziyorlar.
Ve işte pedagog.
Yürüyorlar, konuşuyorlar, oturuyorlar. Pedagog gözetiminde baba figürünü almak, babayla muhabbet etmek, bir şeyleri paylaşmak mümkün. Bunlar denenmeden, yapılmadan ve baba göremez yasağı olmadan Annenin çocuğu babayı cezalandırıcı bir araç olarak kullanması. İki, çocuk benden yana olsun ya da kendini yok ederek, kendine vermediği değeri çocuğa fazla yükleyerek çocuğu zehirlemiş. Çocuk da psikolojisi bozulmuş ve tepesi atmış. Ondan sonra cezayı çakmış faturayı.
15 yaşında ama bunu yapan bir çocuk.
Ama bu işte
İleride o kendi kimlik ehliyetini aldığında, reşit olduğunda bu çocuk böyle yine sorunlarla karşılaştığında anneye babaya değil dışarıdaki birine de zarar verebilir.
şimdi ama daha dışarıdaki birine vermemiş.
Yanlış mı düşünüyorum?
Çocuk bu hareketleri yapıyorsa muhtemelen ya bakıcı ya anne ya da baba tarafından böyle bir cezaya maruz kalmış. Şimdi biz
Bakın hocam, yakın bir aile dostumuzun, yani benim aile dostum değil, arkadaşımın aile dostuydu. Çok büyük aşk, büyük paralar, bunlar gibi servetler, Allah'ım düğünler, Hindistan'dan kıyafetler, bilmem neler yapıldı, yapıldı, yapıldı. Anlaşamadılar, bir yaşına gelmeden çocuk kavga kıyamet, çocuğun yanında her şeyi yaptılar. Kadın şiddet, oğluna şiddet, evde onlar uçuşuyor budur derken boşandılar. Çocuk anaokuluna gidiyor. Anaokulunda bunları örnek aldığı için bir tane kızın demir arabayı kızın kafasına bir fırlatıyor.
Aynısını uygular.
Kızın beyin kanamasından zor döndürdüler. Hala kafatası kemiğinde sıkıntı var.
Aynısını o yapar.
Anaokulundan atıldı. Antidepresan kullanıyor bu çocuk. Kardeşim kendinize güvenmiyorsanız, bir tabiri caizse bir laf vardır ya, evlenmeyin. Hemen bulduğumcuk budalası gibi bir erkek ya da bir kadını görünce aşık oldum sana, geberiyorum. Evlilik ya bu şartlarda kolay şeyler değil. Millet niye geç evleniyor? Görüyoruz geç evlenenleri de. Tanıyın, daha olgunlaşın, doğru kişi mi değil mi? Sosyal yardım alabilirler sizlerden, yaşam koçlarından.
tabii ki profesyonel yardım alabilirler.
Ne bileyim, ben buna inanıyorum.
Aşk
Bitti evlilikleri.
Ya.
Anne sorun.